Kiba, mən artıq qəhrəman ola bilmirəm.
Səni başa düşürəm. İlk başlarda hamı belə deyirdi. Amma vaxt keçdikcə bu gücləri öyrəşəcəksən.
O burada olmalıdır. Bay Alptekin.
Ha, demek yine de mi siz çocuklar? Son görüşümde size yardım etmiştim. O yaşlı halimle. Sen siyah saçlı ne söyleyeceksen söyle ve sonra da git. Hepinize çay yapamam.
Bununla anlaşmaq biraz çətin olacaq.
Size çok fazla bir şey anlatamam. Ve Kiba ile aramda bir arkadaşlık yok. Sizin artık gitmenizi isteyeceğim. Sen şu haberlerdeki canavar devin yeni kullanıcısı değil misin? Seni hiç sevmem çocuk.
Nə oldu? Nəsə danışa biləcəyiz?
Bilmirəm. Məndən nəsə acığı gəldi elə bil. Yenə də burada nəsə qəribə hiss eləyirəm. Bırak beni, seni lanet olası yaratık. Görüşmeyeli uzun oldu Levi. Yeni vücudumu beğendin mi? Dur bir dakika. Gerçek ismimi nereden biliyorsun? <laughs> Beni tanımıyor musun? Çünkü senin en yakın düşmanın. Hatırlamaz mıyım? Sakalına tükürdüğümün şerefsizi. Seni kendi ellerimle öldürdüm. Nasıl oluyordu ki yaşıyorsun? Orası çok basit. Başka bir dünya. Öldükten sonra bu dünyaya ışınlandım. Bu dünyada istediğim her şeyi yapabiliyorum. Ve daha güçlüyüm. Ve sen artık yaşlısın. Bana hiçbir şey yapabilmezsin. Elimin avucundasın Levi. Seni şimdi kim kurtarabilir? Ha? Bu da nedir? Yoksa bu da senin balaca əsgərlərindən birisidir. Onu öldürüm gör.
Ana, bir dənə də olsun zərər versən sənə pişman edərəm.
Aa, istemeden oldu. Yoksa sen canavarsın.
Sen ne sen böyle parmakları? Onun canavar olduğunu bile bile mənə niyə demədin?
Yox, bu məhz sənin öz günahın idi. Sən insan halımla məni öldürə biləcəyini düşündün. Amma bizdə olan sizdən üstün qabiliyyət, sizdə olmayan ağlımızdır. Özümü idarə edə bilmirəm. Bu dünyada nələr baş verir? Satqınlar. Sizləri tarixdən siləcəm.
Diyor.
Sənə demişdim. Sənə bunu pişman edərəm demişdim. Amma məni saymadın. Dur. Ona bu kadar yeterli. Hı? Elmir, mən nəsə başa düşmədim. Hey, senle Kibo meselesinde kalmıştık. Sana birkaç şey konuşabilirim. Sən ciddiysən. Çox sağ ol. Bak, benim Kibo'yla bir arkadaşlığım yok ama bir şeyi kafana çok taksan onu rüyalarında sık sık görmeye çalışırsın. Yani kısa sözün sonucu yaşayanlar için düşünmek lazım. Ölüler için değil. Geçmiş geçmişte kaldı. Şimdiki hayatını düşünmelisin. Benim de sevdiğim insanlar vardı. Ama vaxt keçdikcə o insanları unutmalısın.
Bunu öldürməyəcəm. Təmizlik işlərində sənə kömək edəcəm.
Out the mess, we could start over. Just look me in the eyes and say I'm wrong. Now there's only emptiness, but I'm missing something. I think we're done. I'm not the only one. And the rain will kill us all. Throw ourselves against the wall, but no one else can see the preservation of the martyr in me.